Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Eyes Horror Game'de Charlie'nin kabus modunu oynayacağız gençler. Bir arkadaşımız istemiş. Biz de onun videosunu çekeceğiz. Hemen uzatmadan başlayalım arkadaşlar. Hastayım. Sesli konuştum ama yani şey, dünküne göre biraz iyiyim. Ama yani bu videoda da gene az konuşacağım o videodaki gibi. Bu daha zormuş. Çünkü biliyorum, oynadım. iki bin on altıdan beri oynuyorum ama Charlie yoktu o zamanlar. Neyse ben fazla konuşmayayım. <coughs> Ay. Tamam. Evet arkadaşlar, kabus mod emek var gerçekten. Like'larınızı, yorumlarınızı bekliyorum. Bakın yüz bir abone olmuşuz. O aboneyi siz gelip değiştirirsiniz ya. Siz yaparsınız. Bu videodan önce üç video denemesi yaptım. Üçünde de bitiremedim. Çok zor. Harbiden bayağı zor. Yani Krause'ye göre bin katlı zor. Bu gözlere baktıkça Charlie size mesaj gönderiyor gençler. O mesajların bazıları da küfür ediyor bir de. Terbiyesiz ya. Şu an aranızda küçükler vardır diye ben göstermiyorum onu şu an. Ver. İkinci yok. İkinci yok. Başka. Hadi. Hızlı. Heh, tamam. Şu aşağıda bağırma sesleri geliyor gençler. Bilmiyorum videoya geliyor mu? Gerizekalı falan diyor gençler. Ne yapayım? Alıştım artık. Vallahi iyi ki de uyurken bağırmıyorlar. Geç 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 geliyor. Heh. Defolup git lan. Seninle mi uğraşmıyorum bir de. Krause bitti, sen başladın şimdi. Hızlı. Hızlı. Heh, aldım. Bismillah bismillah hadi. Hadi yakalayamaz. Ay, girdik tamam. Şimdi burada güvendeyiz. Oo, yarıyı geçtik lan. Tamam, buraya da girdik. Güzel. Oğlum boş boşuna girmişiz ya. Oğlum bari burada bir tane çıksaydı ya.
Ya tamam, iki tane çıktık, çok güzel. Şimdi portala gireceğim, ben nereye atacak? Umarım alt kat atar. Çünkü orası bayağı iyi. Oraya gitmemiz gerek zaten. Ya attığı yere bak. Orta katta ben ne yapacağım? Hadi bir portaldan geç de bir yukarı kata çık. Dene geliyor. Bir dakika. Tamam, güzel. Hızlı. Heh. Kapıya, kapıya kafa attık, geçtik. Hadi bakayım. Tamam, yukarı katta. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. yirmi bir. Ya bak aşağıda bağırma sesleri geliyor diyor. Ben burada sesli konuşuyorum bak. Şimdi aşağı gidelim. Şimdi ağzını burnunu kıracağım. Olmayacak. yirmi iki. Şu koşmada olsun da çıkacağım artık yani. Buradan çıkacağım yani. Oyundan değil. Vallahi oyun eğlenceli gençler yani. Ben oynadım, video çektikçe bir de oyun oynadıkça daha da zevk oluyor. Daha da zevk alıyorum. Hayır, alt kat indi. Defol git lan buradan. Gelme. Vallahi. Ha, tamam, çok eyvallah. Küfür ederdim vallahi. Şu resimlerin içinden geçiyor. Birden karşıma çıkıp korkar küfür ederim burada. <laughs> Yani kusura bakmayın onun için. Üç tane kaldı. Nice. Geç. Heh. Tamam. Sıkıntı yok. Sıkıntı şimdilik yok. Hadi. yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz, tamam. Güzel. Bu ne ya? Bir şey geldi, neyse. Kolay oyunlarla ilgili. Tamam, güzel.
Evet. Charlie'yi de bu şekilde bitirmiş olduk arkadaşlar. Bu daha zormuş yani. Ee, istediğiniz şeyler varsa yazın gençler. Yalnız ben size şunu göstermek istiyorum bir saniye. Bak. Burada şey var. Ee, iyi çocuk var. Bunu bitir bitirmem beni biraz zorlar. Bir de şey çifte bela gençler. Çifte belayla o beni zorlar. Cadı zorlar mı bilmiyorum. Cadıyı normal modda bitirmiştik ama. Yani çifte belayla <coughs> iyi çocuk beni zorlar. Yani ondan dolayı bilmiyorum yani gençler. Siz karar verin. Çekim mi çekmeyeyim mi yani şu iyi çocukla şeyi, çifte belayı. Evet gençler, karar sizin, yorumlarda belirtin. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Bay bay.